Tiger üç Enterprise ve Tiger Wings Enterprise ürünlerine iki yetmiş üç sürümü ile birlikte fiili genel gider yükleme işlemlerinin işyeri bazında yapılması özelliği eklenmiştir. Muhasebe hesaplarının ortak kullanılıp işyeri bazında mahsup fişlerinin oluşturulduğu ve bu mahsupların da ilgili işyerlerine ait maliyet yerleri ile birlikte işyerinin iş istasyonlarına yüklenebilmesi için maliyet yerleri içerisine işyeri seçeneği eklenmiştir. İlgili işyeri seçeneği ön değer olarak hepsi gelmekte, maliyet yeri bazında iş yerine göre seçilebilmektedir. Maliyet yerleri işyeri bazında seçildiğinde fiili genel gider oluşturma işleminde maliyet yerlerine ait genel giderlerde seçili muhasebe hesaplarının mahsup fişleri iş yerleri bazında filtrelenerek tutar alanlarına getirilmesi ve işyeri bazında da birim maliyetlerinin oluşturulması sağlanmıştır.